Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bir süredir ara vermiştim biliyorsunuz. Sezonun da bitmesine çok az da var. Sezondan önce mentalim resetlensin diye ara vermek istedim ama benden Poppy'nin 1 Nisan muzipliklerinin etkinliğinin çözümleri istendiği için size hızlı bir şekilde çözümleri gösterip diğer etkinliklere göz atacağım. Aynı zamanda yeni gelen kostümleri de alacağım. Şimdi hemen şuradan bir kalem çıkaracağım. Bunları yaptığım için seçemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle size mantarları göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. mantar da burada. Mantar kısmı bu şekilde. Hemen ikinci kısma geçiyorum arkadaşlar. İkinci kısım gözükmüyor. Etkinlikte bir hata var. Birkaç kere denememe rağmen bulamadım. Zaten orada sanırım farklı bir şey vardı. Tam hatırlamıyorum. Üçüncü kısma geldiğim zaman buradan çekiç buluyorsunuz. Hemen çekiçlerin yerlerini de size göstereceğim. Buradan yine 8 tane çekiç bulmanız gerekiyor. Ondan sonra görevi tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, kızım dur. Kedim mikrofonumu yemeye çalışıyor. <laughs> Yemeye çalıştığı için biraz zor anlar yaşıyorum. Bir saniye kızım. Evet, diğer aşamaya geldik. Dördüncü kısma. Yordle bulacaksınız burada arkadaşlar ve 9 tane yordle buluyorsunuz burada. Burada şöyle bir şey var. Şu aşağıda Fizz vardı. Bir saniye göstereceğim hemen. Burada da yine arcade kostümlerine sahip olanları bulacaksınız. Bu bayağı uzun sürüyor. Bunları şimdi göstereceğim hepsini tek tek. Tekrardan yuvarlaklarımızı açalım. Aa, bir saniye. Minyon ve canavarlarmış bu. Burada yine minyonlar var. Burada yine kuşlar var. Bu haritadaki bütün minyon ve canavarları işaretlemeniz gerekiyor. Bir de bunun arcade versiyonu vardı diye biliyorum. Evet. Az önceki gösterdiğimde arcade versiyonuydu. Onları da bulduk. Buradan işaretleyerek arcade kostümlerini bulabilirsiniz. Bu etkinlik bu şekildeydi. Şu kısma geldiğinizde de şurada bir tane sarı nokta var ya. Bunu buradan çekiyorsunuz. Şimdi size çizerek göstereceğim bunu. Bu kırmızı nokta mesela. Sarı nokta. Bunu böyle çekiyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Şurada olması gerekiyor. Buraya getirdiğiniz zaman da bunu tamamlamış oluyorsunuz ve direkt olarak alıyorsunuz. Bu etkinlik bu şekildeydi. Şimdi burada yama ön izleme testi diye bir etkinlik var. Daha hiç incelemedim. Zaten diyor ki işte sıradaki soruyu açmak için iki karşılaşma kazan diyor.
Bunları henüz incelemediğim için şöyle birinci soru var mesela. Şu şampiyonların hangisi yeni yamada vadiye gelecek? Tabii ki de Ryze gelecek. Nocturne ve Zilean gelecek. Üçü birden gelecek yani. Üçünü de birden seçebildiğimizi zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında Pro'nun sürpriz kutusu diye bir etkinliğimiz geldi. Bu etkinliğin bitmesi için 20 gün 7 saatimiz var. Ve burada Annie'nin Panda Annie kostümünü veriyor. Bu Panda Annie, kızım neden ekrana oturuyorsun? Müsaade et, video çekeyim, tamam mı? Hadi gel. Gel kızım. Heh. Şimdi buradan etkinlikle alabildiğiniz Ay Yılı kostümlerinin bir parçası olan Annie var. Şuradan da görebiliyorsunuz Ay Festivali'ne ait olduğunu. Ve bu Annie'nin kostümünü 200 çekirdeğe açabiliyorsunuz. Ben bunu açıyorum ve bunu 7 gün içerisinde elde edeceksiniz. Burada 7 günlük bir denemesini görüyorsunuz. Sonrasında burada çok yakında diyor Tristana'nın renklerine sahip olabileceğiz diğer toplanan efsaneler kısmında ve şurada bir tane görüyorsunuz. Tamam, bunu da çizerek göstereceğim. Şurada bir tane ayı görüyorsunuz ve bu ayıya da yine o etkinlikle sahip olabileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki evrelerle falan sahip olacağımızı düşünüyorum. Onun dışında ay bir saniye. <laughs> Kedim rahat vermiyor. Bu arada Lux'ta da sıralamaya girmişim geri. Bayağıdır oynamadığım için sıralamadan düşmüştüm. Hemen şöyle geri devam edelim. Toplanan efsaneler kısmından takas mağazasından alacaklarımı alacağım. Yanılmıyorsam bu özler gidecek sanırsam. Bakıyorum yoğunlaşmış özlerimiz var ya, bunlar gidecek. O yüzden de bunu harcama kararı aldım ve elimde 5750 tane var. Şimdi ben de düşündüm ne alsam buradan diye. Kızım bir saniye. <laughs> Kedim mikrofonumu yemeye çalışıyor hala arkadaşlar. Renk küresi bileti almayı düşünmüyorum. Kostüm seçim sandığını alacağım ve burada bende olmayan kostümleri almaya çalışacağım. Kedim hala mikrofonumu yemeye çalışıyor bu arada. Bir yandan da kurtarmaya çalışıyorum. Kızım tamam, yat burada sen. Heh. Buradan sandığımızı açalım ve ben de olmayan böyle güzel hatıra sayılır bir kostüm varsa onu alacağım. Bakıyorum hangisini kullanırım diye düşünüyorum. Diana'nın bu kostümü olabilir, bu hoş duruyor. Sonrasında da Nami'nin şöyle tatlı bir kostümü var. İkisinden birisi olabilir. Çok fazla Nami oynadığım için belki bunu alabilirim ama bilmiyorum. Diana'nınki de gerçekten hoş duruyor. Neyse, Nami alalım bu kez. Sonrasında da başkasını alırız ve Nami'nin bu kostümünü elde ettik. Nami oynuyor oynaya balık olacaktım bu sezon. Gerçekten kendisi çok güzel bir support, çok efektif bir support. Size de tavsiye ederim oynamanızı.
Evet, 750 kaldı. Onunla da renk küresi bileti alacağım şöyle. 3 tane renk küresi bileti almış olduk burada. Onun dışında zaten alabileceğim herhangi bir şey kalmadı. Buradan yeni aldığım Nami kostümünü de hemen buraya uyarladım. Sonrasında tabii ki biliyorsunuz ki mağazada yeni gelen bu tatlı kostümler var. Dilerseniz buradan tüm paketini alıp pozlarına, dönüşlerine ve çerçevelerine de sahip olabilirsiniz. Ama derseniz ki hayır ya Milena ben sadece kostüm alsam bana yeterli derseniz de gidip kutu alabilirsiniz. Hemen şuradan kutulardan ben alacağım birazcık. 1000 çekirdek kadar harcama yapmayı düşünüyorum. Dahasını istemiyorum. Çünkü bu kostümler, kızım durur musun artık? <laughs> Sana Yuumi oynatacağım, tamam mı, kostüm çıkarsa? Tamam mı kızım? Hı, miyav de. Miyavlamıyor da. Neyse şimdi arkadaşlar kutu açalım. Bir bir açacağım kutuları. Bakalım şansımıza ne gelecek. Yuumi gelirse belki direkt bırakabilirim. Çünkü diğerleri oynadığım şampiyonlar değil zaten, biliyorsunuz. Bir tane aldık ve çıkmadı. İkinciyi aldım, çıkmadı. Üçüncüyü alıyorum, yine çıkmadı. Dördüncü alıyorum. Evet, geldi. Şimdi devam et diyorum ve kullan diyorum. Direkt olarak Gwen kostümü çıktı şu anda. Yuumi çıkmadı. İkincisinde Yuumi çıkarsa devam etmeyeceğim. Hemen devam ediyorum. Ne oldu? Yuumi mi çıksın? Evet. 2, 3. Şimdi 6 alımda. Bakalım hangisi çıktı. Zoe çıktı. 6 alımda 2 kostüm elde etmiş olduk. Şimdi şurada özel içerik mağazasında da bu dolmuş. Hemen bunu da açalım. Bakalım güzel bir şey çıktı. Yone. <laughs> Oyun bana zorla Yone oynatmaya çalışıyor. Farkında mısınız? Yone Yasuo falan atıyor. Gayet güzel. Ruh çiçeği, Yone, Yenur, Omega 5. Efendim kızım. Evet. Şimdi 7 alım yapmışız. Pardon, ben az önce 6 alım olduğunu söylemiştim. 7 alım yapmışız. 7 alım toplamda kaç çekirdek şimdi hemen kontrol ediyorum. 910 çekirdeğe 2 tane kostüm almış olduk. Çok karlı oldu. Yuumi'yi de aldıktan sonra bitireceğim. Şimdi 1, 2, 3 çıkmadı.
Tekrar alıyorum. Yine çıkmadı. Bir kez daha alacağım. Artık çıkman gerekiyor. <laughs> Çok fazla 13 alım yaptık şu anda. Yumi hala çıkmadı. Yani artık bu kadar aldığım için devam edeceğim. Ay, 15 kere aldım. Kaç oldu? Şimdi bakıyorum. 15. Ha. 10 alım 1300. Şimdi karlı dedik ya, yani patladı elimizde arkadaşlar. Bir daha alıyorum. Hadi bakalım. Aa, atmıyor, yok. Atmıyor, şaka gibi. Evet, attı sonunda, tamam. Artık Yumi'yi de aldık buradan. Yumi kostümümüz de hayırlı olsun. Kaç tane daha aldığımı da hemen size göstereceğim. Yumi de aşırı tatlı bu arada. Oynayacağım artık yeni sezonda Yumi main'isi. <laughs> 18 alımda oldu. Şimdi 18 alımda kaç çekirdek olduğunu size söyleyeceğim. Az önce dediğim zaman 1300, 1040 da buradan, yani 2340 çekirdeğe bunları elde etmiş olduk. Normalde de zaten fiyatları da böyle. Sadece Yumi efsanevi 1325 çekirdeklikti. Diğerleri de 9900'dü. Yine karlı oldu açıkçası. O yüzden etkinlik güzel. Yeni kostümlerimiz bu şekilde. Hemen size tabii ki efektlerini de göstermek istiyorum. Geçen çekilişte kostümünü hediye ettik. Buradan görebilirsiniz. Savaş Tavşanı Miss Fortune istedi kendisi. Efsanevi kostüm çekilişini de kazanana ulaştırmış olduk. Geldik Eni'nin kostümünü incelemeye. Burada görüyorsunuz Eni'nin ayısı panda olmuş ve Eni'nin kendisinin saçları toplu, kafasında bir panda bandanası var, gözleri böyle siyah <laughs> kalemle çekilmiş. Böyle tatlı bir kostüm ve çantasında roketleri var. Şimdi hemen antrenman modunda Panda Eni'nin kostümünü inceleyeceğiz. Burada şeye benzemiş. Mobile Legends'ta Popol ve Kupa var. Ben aşırı benzettim burada Eni'yi. Ona benzemiş bence. Splash artı. Ve böyle Eni burada bence korku salıyor biraz daha. Böyle ateşlerin içinden çıkmışlar. Ayısı panda olmuş ama böyle korkunçlu olmuş ya. Ben bu kostümü ısınamadım. Ama yine oynaması tatlı bir kostüm olacağını düşünüyorum. Hemen bu kostümü de deneyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. İlk defa oynuyorum yine sizinle beraber.
Evet, yeni sezon gelse de artık yeni sezona şöyle tatlı bir giriş yapsak diyorum. Ve yeni sezonda sizce ne mainlemeliyim? Yorumlarda belirtirseniz yorumlarınızı dikkate alıyorum. Bana birisi bir keresinde şöyle bir yorum yazmıştı. Solo oynar mısın? Hiç solo oynayan kız görmedim diye. <laughs> Solo mu mainlesem acaba? Ne diyorsunuz? Hemen şöyle de aldık itemlerimizi ve seviyelerimizi fullüyoruz. Hasar görmezlik 0 saniye bekleme süresi yaptıktan sonra hemen şöyle koşa koşa bir nehire gidelim. Şöyle sıçraya sıçraya gidelim. Siz de canınız sıkılınca böyle şeyler yapıyor musunuz? Bence herkes yapıyordur. Hemen şöyle kuklalarımızı koyalım. Bu arada Annie kalkanı eskiden dosta verebiliyordu. Artık veremiyor sanırım. Şöyle bir deneyeyim mi? Annie metada olmadığı için çok oynanmıyor. Evet, veremiyormuş. Şimdi kalkanını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle alevler dönüyor. Annie sanki elinden bir alev çıkarıyor. Zaten Annie'nin hikayesini de biliyorsanız Annie evi yakıyordu. Şimdi şöyle Q'sunu attığım zaman bu şekilde. Tabii yük topladığı zaman da sersemletiyor. Şöyle bir alev topu fırlatıyor Annie'miz. Sonrasında da böyle W'suyla yeni bir alev fırlatıyor. Zaten Annie'nin normal efektlerinde de böyle gibi geldi bana. Ve Annie şöyle eğilerek iki eliyle fırlatıyor burada. Şurada da kar topu fırlatır gibi alev topu fırlatıyor Annie. Burada yine alevlerden oluşan bir kalkan görüyorsunuz. Şimdi Annie'nin ayısını göreceksiniz. Annie'ye gelen rework'tan sonra bu ayı hopluyor, zıplıyor, bir şey yapıyor. Şöyle yükümüzü topladık arkadaş. Şöyle sersemlettik. Sonra tuttuk mesela seçtik. Annie'nin ayısı fırladı, zıplattı. Burada da yine şöyle Annie'nin ayısını çıkardım. Buraya koydum. Rakibimi hoplattı, zıplattı, bir şeyler yaptı. <sighs> Yine bu şekilde. Siz nasıl buldunuz kostümü? Sizce 200 çekirdeğe değer mi? Ya görsel efektleri var tabii ki ama hani böyle Annie'nin zaten kendisinde de alev fırlatma efekti olduğu için hani böyle aman aman bir kostüm değil tabii ki ama yine de anime'nin seveceği tatlı bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Bir de rakibe <laughs> korku salan bir kostüm olacağını düşünüyorum. Böyle bir kostümdü. Gwen'i bu arada çok seviyorum ama doğru düzgün oynamadığım için Gwen'i oyunda fazla oynamıyorum ama oynamayı düşünüyorum. Solo belki oynayabilirim yeni sezonda, bilmiyorum. Hemen yüklensin ve efektlerini size göstereyim. Splash artı çok tatlı gözüküyor. Kızların çok seveceği bir kostüm olacağını düşünüyorum. Erkeklerin de ay iyi girl kostümü falan diyeceğini düşünüyorum.
Olsun yine de. Ben sevdim. Şimdi hemen yükleniyor. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Sezonu ne olarak bitiriyorsunuz? Benden ne tür videolar isterseniz onları yazmayı unutmayın. Size yeni sezonda nasıl daha rahat lig kasabileceğinizi ya da hesabınıza sürekli neden trollerin geldiğiyle ilgili videolar çekeceğim. Takipte kalın ve aynı zamanda yeni PES de geldiği için yeni PES çekilişi yapacağım. Çekiliş için de kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bunlar bizim kuklalarımız olsun. Düz vuruşumuzun renkleri bu şekilde. Çok böyle tonları bana ruh dövüşçüsünü anımsattı açıkçası. Şöyle Q'su aşırı tatlı gözüküyor bence. Tonları falan. Mesela ilk sarı sonra pembe oluyor. Patlıyor böyle sanki renk. Sonrasında W'su bu şekilde. Yine aşırı güzel duran bir kostüm. Skill efekti. Gördüğünüz gibi böyle. Sonrasında E'sini kullandığımız zaman da bu şekilde atılması. Arkasında iz bırakıyor. Şöyle. Ve en son ultisi. Ultisine geldiğimiz zaman tabii ki şöyle daha iyi görebilmeniz açısından birazcık geriye gelip şöyle atıyorum ultisini. İğne biliyorsunuz. Şöyle iğneler saplanıyor. Aslında ok gibi gözükmüş burada sanki. Ne diyorsunuz? Şöyle bir boşluğa atacağım ultiyi. Mesela boşluğa attığımızda da bu şekilde gözüküyor. Bence güzel. Bu ikincisi zaten. 3. Ultisi de bu şekilde. Yine tatlı bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz gitmeden, kaçırmadan alabilirsiniz. Kutularla daha karlı hale geliyor. Bu etkinliklerle hemen buradan çıkıyorum ve Zoe'yi göstereceğim ve en son Yuumi'yi göstereceğim size. Hemen bir geçelim oraya. Çok troll karakteri ya Zoe bence. Böyle bir vibe veriyor. Bunu size anlatamam ama hissedebilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bunun da efektlerini size göstereceğim. Burada tabii ki hepsi birer pastanede, ellerinde çaylar, kahveler. Daha böyle hanım hanımcık olmaya çalışmışlar buralarda. Gösteriyor. Şimdi bu Q'sunu mesela ilk arkaya atıp böyle attığınız zaman bu şekilde gözüküyor. Önce bir boşluğa atalım. Şöyle bir kahve fincanı görüyorsunuz ve bir kedinin onu fırlattığını görüyorsunuz. Mesela şöyle yapalım. Kedi var burada. Süre dolduktan sonra kedi bunu fırlatıyor. Şimdi şöyle yaptığımız zaman görüyorsunuz. Bunun W'sunu kullanabilmek için tabii ki bir şeyin düşmesi gerekiyor minyonlardan. O yüzden şu an W'sunu gösteremeyeceğim. Ama mesela bu uyutma Bu şekilde gözüküyor. Yine bir kedi efekti var ve şu an bu kostümü aldığım için bayağı mutlu oldum. Çünkü kedileri aşırı seviyorum ve artık bir kedi annesi olarak gördüğünüz gibi güzel. Şimdi ultisine bir bakalım. Ultisi yine çok güzel. Aynı zamanda mesela şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Evet. Kombomuz budur. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Zoe'nin de kostümü aşırı tatlı bu arada. W'sunu göstermeyeceğim. Hiç onunla vakit kaybetmeyeceğim. Hemen
Splash Art'ı yine çok tatlı duran bir kostüm. Arkada Zoe'yi görebiliyoruz. Ve fincanlar, bir pastane havası yine.
Adı üstünde tatlı pastane ve kostümlerin kedi efektli olması benim aşırı hoşuma gitti. Çünkü gerçekten kedileri çok seviyorum. Bence dünyanın en tatlı varlıkları olabilirler. Bu arada Yuumi'nin bıyıkları da böyle altın renginde ve parlıyor. Kuyruğunda çok tatlı bir tokası var. Yine boynunda bir kurdelesi, aşırı tatlı bir şapkası var. Şapkasının üstünde bir fincan görüyorsunuz. Kitabı da böyle aşırı tatlı, uç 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 bir şey. Hemen itemlerimi alıyorum. Ve Yuumi'nin arkasından böyle onları takip eden iki tane tatlı kedi görüyorsunuz. Ve bu kediler fincan taşıyor. Çok tatlılar. Yuumi burada kahverengi bir kedi olmuş. Pembesi tabii ki de prestij olanı. Savaş sesini kaldıralım arkadaşlar. Onun dışında ne yapabiliriz? Ölme nasıl yapabiliriz? Bir saniye. Neyse. Hemen bir şöyle gidiyorum. Buradan Q'sunu görüyoruz. Şöyle bir canavarları atacağım. Ya da bir de boşluğa atalım ilk olarak. Şu canavarlar beni rahat bırakırsa. En iyisi nehirde göstermek. Şöyle nehire geldim. Q'sunda bir fincan gidiyor görüyorsunuz. Zaten diğer kostümlerde de bu fincanı görebiliyorsunuz. Q'su bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında hemen hedef kuklamızı koyalım. Bir tane rakip kuklası ya da şöyle 2-3 tane koyalım. Bir tane dost hedef kuklası koyalım. Tamam. Şimdi birkaç tane koyacağım hatta. Şimdi W skill'ini göstereceğim size. Şu şekilde atılması var. Şöyle Q'muzu attığımızda bu şekilde bir kalkan veriyor. Kedi kulakları olan. Şimdi size göstereceğim şuradan da. Şöyle.
Bir çıkmam lazım herhalde kalkanımın gitmesi için. Şöyle ultisini bir gösterelim. Aşırı güzel bir ultisi var bu arada. Görüyorsunuz sabitlemesini falan. Şöyle bir de boşluğa atacağım ultisini. Böyle şekiller çıkıyor. Kalp çıkıyor. Limonata çıkıyor. Kedi çıkıyor. Daha ne çıksın yani. <laughs> Cam bastığımızda şöyle etrafında kurdeleler beliriyor. Ve Yuumi bakın elinde bir fincan taşıyor böyle. Ve ağlıyor mu? Ağlıyor gibi. Böyle bir şey. Ama şuradan Garen'den bir hit yemek istiyorum ama yiyemem büyük ihtimal. Kalkanım kırılsın diye uğraşıyorum. Evet şimdi ilk evet böyle bir kalkan kazanıyormuşuz ya. Ve Yuumi'nin W'su bu şekilde, efektlerini böyle görebilirsiniz. Şu şekilde de ultisini görebilirsiniz. Şöyle de can basıyor işte. Evet. Bu da buraya kadardı. Benden istediğiniz başka neler varsa yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Bu video buraya kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Savaş dövüşçüsü, pardon ruh dövüşçüsü kostümlerini de inceleyeceğim. Takip etmeyi unutmayın.
You feel funky to me. You feel funky to me. You feel funky to me. Come on. You feel funky to me. You feel funky to me.